Herkese merhaba. Tarot severler ve beni sevenler. Mavi Kelebek Etkisi kanalıma hoş geldiniz. Videomu izleyip beğenmeyi ve abone olmayı unutmazsanız sevinirim. Kartlarımı karıştırıp niyetimi aldım. Şimdi sizin için bir karar açılımı yapmaya niyet ettim. Aklınızda olan herhangi iki seçenek için acaba birinci seçenek mi ikinci seçenek mi diye karar vermekte zorlanıyorsanız size yol göstermek adına kartları seçip yorumlamaya çalışacağım. Evet. Bakalım. Acaba hangi seçimimiz bizim için daha uygun olacak. Evet kartım şöyle. Görünür şekilde sanırım. İşte. Bu taraf birinci seçeneğimiz, bu tarafsa ikinci seçeneğimiz. Şimdi ona göre niyetinizi alıp odaklanmanızı istiyorum. Birinci seçeneğimiz için burası, ikinci seçeneğimiz için bu taraftaki kartlar. Hazır mıyız? Hadi bakalım. Şu anda kararımız için aktif bir hareket halinde olmak istiyoruz. Bir başlangıç yapmak istiyoruz. Ve bu başlangıç bizim için hızlı, güzel bir şeyleri böyle tetikleyen bir başlangıç olsun hayatımızda diye istiyoruz. İş konusu olabilir, aşk konusu olabilir, evlilikle ilgili, evliliğimiz ya da ilişkimiz ile ilgili herhangi bir vermiş olduğumuz tutmuş olduğumuz bir niyet üzerine yeni bir başlangıç yapmak adına harekete geçmek istiyoruz birinci seçeneğimizde yapmak istediğimiz şey bizi bekleyen durum şöyle evet bize destek olan bu konuda yanımızda olan bir eril enerji var bizi destekleyen bize yol gösteren Bizimle aynı enerjide olan bir kişi ve bu seçenek doğrultusunda bize her ne kadar destek olsa da bu yanımızdaki kişi, bu bir e, babamız olabilir, kardeşlerimiz olabilir, e, yakın çevremizde kendimize yakın gördüğümüz erik bir enerji olabilir bize bir nevi yol gösterecek bir kişi bu konuda. Ve bizi bekleyen şey aslında verdiğimiz, birinci seçeneğimiz için verdiğimiz emeklerimizin karşılığını almak istediğimiz bir süreç. Ama bunun için bir bekleme sürecindeyiz. Sanki elimize geçen durumdan çok da memnun olmayacakmışız gibi bir enerjisi var Evet. Peki ikinci seçenekte bizi neler bekliyor diye bakalım. İkinci seçenekte ise bizi bekleyen şey birazcık ilişkiler konusunda daha iyi bir yol almak, bir arada olmak ve maddi manevi olarak bir bütünlük sağlamak istiyoruz. Ve bunun için de bir şeyler bizi hareket etmeye zorluyor. Hem, hem e, bu isteğimizin, bu niyetimizin olmasına yönelik bir eyleme geçme düşüncemiz olsa da aklımızda bizi zorlayan harekete geç, harekete geç diyen bir enerji içerisindeyiz. Yalnız bu harekete geçerken biraz kendimizi kontrol altına almamız gerekiyor. Yoksa belki de oklar bizden tarafa dönebilir. Düşünerek hareket etmekte fayda var. Evet, bugünkü karar açılımında iki seçenekte bize farklı olasılıkları sundu. Kendinize göre uygun olan kısımları alıp kabul etmeyi, uygun olmayanları evrene tekrar iade etmeyi unutmayın. Videomu izleyip beğenmeyi kanalıma abone olmayı unutmazsanız sevinirim. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videomda tekrar farklı bir açılımla görüşmek üzere. Hoşçakalın.